İstedikleri kalıba girebilmekte oldukça ustadırlar. İstedikleri anda kişiliklerini bir öncekine tamamen zıt bir şekilde değiştirmiş gibi gösterebilecek şeytani bir zeka ve iradeye sahiptirler. Bulundukları ortama, karşılarındaki kişilere, konuşulan konulara ve şartlara göre istedikleri karaktere bürünebilirler. Dinsiz insanlarla adeta dinsiz biri gibi dinsiz üslubuyla, müşrik karakteri gösteren kimselerle müşrik mantığıyla, münafık karakterli insanlarla bir araya geldiklerinde de münafık ağzıyla konuşurlar. Ancak münafıklar şeytani zekaları sayesinde tüm bu karakter, karakterlerin zıttı olan Müslüman ahlakını da çok iyi gözlemlemişlerdir. Dolayısıyla şartlar gerektirdiğinde kendilerini masum göstermek, gizli eylemlerinin üstünü örtmek, münafıklıktan ve sinsi faaliyetlerden vazgeçtikleri kanaatini oluşturmak istediklerinde hemen takva ve Müslümana benzer tavırlar içine girerler. Gerçekten de görenlerin aleyhinde bir zanda bulunmayacakları kadar mükemmel detaylarla, çok iyi niyetli, samimi, dürüst, Allah rızası için çabalayan, Müslümanlardan yana tavır almış bir insan görünümü verebilirler. Normal şartlarda son derece alçak, sinsi, züppe, küstah, kibirli, lafın altında kalmayan, kavgacı, yalan söyleyen, iftira atan, sürekli olay çıkarıp Müslümanları huzursuz etmeye çalışan, onların hayırlı faaliyetlerini engellemeye, neşelerini kaçırmaya, vakitlerini almaya yönelik eylemler yapan biri iken istedikleri anda tüm bunlardan taktik amaçlı vazgeçebilirler. Sanki çevresindeki samimi Müslümanların ahlakından bile daha üstün ahlaklı, ahlaklıymışçasına uysal, tevazulu, uyumlu, halim selim, söz dinleyen, nezaketli, hürmetli, kibar, saygı, sevgi dolu, fedakar, anlayışlı, şefkatli, gayretli, temiz bir insan karakteri sergilerler. Peygamberimiz hadislerinde münafıkların bu şekilde iki ayrı insan karakteri göstererek Müslümanları aldatmaya çalışmalarını şöyle anlatmıştır. Ebu Hureyre şöyle dedi: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sen kıyamet günü Allah katında insanların en şerlisinden bir nevini iki sınıf halk arasında şunları bir yüzde bunları bir yüzde gelmekte olan iki yüzlü münafık kimse bulursun buyurdu. Sahih Buhari cilt on üç sayfa altmış bin kırk hadis numarası seksen yedi.
Ancak bu tür bir şeytani oyuna kanmayacak ve sinsi planları açıkça görebilecek kadar derin bir akıl ve anlayışa sahip olan samimi Müslümanlar buradaki sinsiliğe de aldanmazlar. Münafık tavrı gösteren kişi ne kadar iyi olursa olsun yine de teyakkuz halini bırakmaz ve yeni bir oyuna karşı hazırlıklı olurlar. Münafık görülmediğini düşündüğü yerde abdest almaz ve namaz kılmaz. Münafığın en ağırına giden konulardan biri de içindeki kine ve nefrete rağmen Allah'a secde etmek durumunda kalmak, yani namaz kılmaktır. Allah'a baş eğmek münafık için çok ızdırap vericidir. Çünkü kendini haşa Allah'tan daha büyük görür. Secdeye kapanmak durumunda olması adeta ciğeri parçalanıyormuşçasına münafığın içini yakar ve çok öfkelendirir. Allah münafıkların namaz kılarken nasıl isteksiz olduklarını ve inanmadan kıldıkları için nasıl zorlandıklarını Kur'an'da şöyle haber vermiştir. Şeytandan Allah'a sığınıyorum.
Gerçek şu ki münafıklar sözde Allah'ı aldatmaktadırlar. Oysa O onları aldatmaktadır. Namaza kalktıkları zaman isteksizce kalkarlar, insanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı ancak çok az anarlar. Nisa suresi yüz kırk iki.
Müslüman için namaz vakti heyecan içinde beklenen bir vakittir. Çünkü Allah'a aşkla bağlı olan bir insan için aşkla sevdiği Rabbimize sevgisini ifade etmek, onun beğeneceği bir tavır içinde olmak, ona bağlılığını, sadakatini göstermek, onu yüceltmek, ona teşekkür etmek, ona yakınlaşmak müthiş bir zevktir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki bu münafık karakteri şeytandan aldıkları ortak ilham ile o günden bu yana yaşamış tüm münafıklarda aynı şekilde ortaya çıkmıştır. Bugün de hala Müslüman toplumlar arasında kendilerini yer edinmeye çalışan münafık ruhlu insanlar aynı samimiyetsiz yöntemleri uygulamaktadırlar. Müslümanların ve onlara önderlik eden kimselerin güvenini kazanabilmek için dilleriyle sürekli onları ne kadar çok sevdiklerini, onlara ne kadar bağlı olduklarını anlatırlar. Bir başarı söz konusu olduğunda Müslümanların önde gelenlerinin gözlerine girebilmek için sürekli onları yücelten sözler sarf eder ve bu başarıdan duydukları sevinci en abartılı şekilde dile getirirler. Müslümanlar inkar edenlere karşı bir zafer elde ettiklerinde, onlar da sanki samimi Müslümanlar gibi büyük bir sevinç ve coşkuya kapılmış gibi abartılı konuşmalar yaparlar.
yüz on sekizinci sayfa. Evet.
Şey, evet, bir sayfa atladık yanlışlıkla. Oraya geri dönelim istersen. yüz on altı.
<clears throat> Ancak münafık Allah'a düşmandır. Allah'ı tenzih ederiz. <clears throat> Allah'ın dinine, Allah'ın güzel gördüğü inanç ve ahlak sistemine karşı savaşarak yaşar. Allah'ın beğendiği hak dini yeryüzünden silebileceğini, onun koruduğu, onun veli kıldığı insanları yenebileceğini düşünür. Bu nefret bütün bünyesine hakimken Allah'ın karşısında eğilmek, alnını yere koyup secde etmek, Allah'ın farz kıldığı bir emrini yerine getirmek münafığın müthiş ağırına gider. Dolayısıyla eğer namaz kılıyorsa bu tamamen Müslümanları iman ettiğine inandırmak,